K G T V kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bugün Galatasaray Young Boys maçını konuşacağız. Ortada Galatasaray adına hiçbir oyun yoktu bence. Galatasaray taktiksiz bir şekilde sahaya çıktı. Aynı zamanda ilk on bir de yanlıştı. Sen Galatasaray'ın bugünkü oyunu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi Galatasaray öncelikle geçmiş olsun dilemek lazım. Şampiyonlar gibi önemli bir fırsat kaybedildi. Bu Galatasaray için çok büyük bir kayıp oldu. Hem maddi anlamda hem de Galatasaray'ın bu karışık döneminde Şampiyonlar Ligi Galatasaray'a bir ilaç gibi gelebilirdi. Çünkü Erden Timur'un gidişinden bu yana Galatasaray'da oluşan zincirleme karışıklık belki de Şampiyonlar Ligi'ne gidilmesiyle biraz olsun camia da toparlanabilirdi. Ama şimdi bu kayıptan sonra doğal olarak biraz da sinirler gerilecek. Ama şunu da söylemek gerekiyor ki Galatasaray bu maçta turu hak edecek bir oyun oynamadı. Şimdi önce çıkılan kadroya baktığımızda Galatasaray bu maçta dört iki üç bir gibi gözükse de dört dört iki formasyonla sahaya çıktı. Yani Batshuayi, Icardi çift forvet oynadı. Defans hattında da Barış Alper sol bek oynadı. Barış Alper'in sol bek oynaması Galatasaray için hücumsal anlamda iyiydi ama ilk yarıda Young Boys Barış'ın kanadından çok geldi. Orayı çok iyi kullandı Young Boys ve Galatasaray oradan çok atak yedi. İkinci yarıya baktığımızda da Berkan Kutlu, Jelert'in beklere geçmesiyle Galatasaray atak yapmakta biraz daha rahatladılar. Çünkü ikisi de defansif yönü yüksek oyuncular ve Galatasaray Jelert'le Berkan'ın oyuna girmesinden sonra daha da iyi oldu. Ama işte Galatasaray yine ilk maçta oynadığı gibi Young Boys farklı bir oyun oynamadı. Yine ortalar açarak ve kanatlardan ataklar yaparak gol bulmaya çalıştı ama orta açmanın hiçbir anlamı yok çünkü Young Boys çok fizikli ve uzun boylu oyunculara sahip. Galatasaray'ın bütün yaptığı ortaları direkt savuşturdular. Galatasaray ortadan hiçbir şey yapamadı. Galatasaray'ın tek gol silahı uzaktan şutlar ve hızlı oyundu. Galatasaray bunu zaman zaman denedi ve zaten sadece o anlarda gol bulmaya çalıştı. Tabii ki maçta daha çok konuşulacak şey var ama ilk celsede söylemek istediklerim bunlar Galatasaray'da.
Galatasaray'da zaten bugün polyanacılık yapılacak hiçbir şey yoktu. Çünkü sahada ne oyun vardı ne de belirli bir plan. Yani taktiksizdi Galatasaray. Serdar Çelikler'in yeni viral olan bir videosu var mesela. İşte geçmişteki Fenerbahçe'den bahsediyor. Josef'ten Mehmet Topal'a, Mehmet'ten Ozan'a. Bugün Galatasaray'da da tam olarak böyle bir oyun vardı yani. Kaan'dan Nelson'a.
Yan pas, yan pas olayı biraz vardı yani. Herkes birbirine pas atıyor.
Aynen. Geride boş boş pas yaptı Galatasaray. Kaan'dan Nelson'a, Nelson'dan Kaan'a, Kaan'dan Gabriel Sara'ya. Ve Galatasaray'da şu sıkıntı çok fazla. Geri dörtlünün önündeki ikili ve forvetin arkasındaki üçlü arasında çok fazla alan farkı var. Burada Galatasaray pas trafiği oluşturmada ve bağlantı yapmada sıkıntı yaşıyor. Bu da Galatasaray'ı kötü etkiliyor. Yani ondan dolayı bugün Mertens ilk on bir başlatıp onu geriye daha yaklaştırıp oyun kurmasını sağlamak daha doğru olabilirdi. Mesela ilk on birde ilk olarak yanlış olan buydu. İkinci yarıda daha erken oyuna girebilirdi. Zaten bence yapılan değişiklikler de çok doğru değildi. Gabriel Sara'nın çıkması mesela en başta yanlıştı.
Gabriel Sara sahanın en iyisiydi yani. Benim gördüğüm, gözlemlediğim bugün sahanın en iyilerinden biriydi. Yani Galatasaray'ın neredeyse bütün ataklarını Gabriel Sara'nın üzerinden yapıyordu. E bugün defansta da hani kendi çapında gayet iyi bir performansla sergiledi. Bilmiyorum yani hani Sara'nın çıkması pek de bir olumlu bir etki yapmadı Galatasaray'da. Ben de sana katılıyorum bu konuda. Bir de dediğin gibi Galatasaray'ın ilk yarıda çıktığı hücum dörtlüsü Kerem Aktürkoğlu, Icardi, Batshuayi, Ziyech. Bunlardan bir tek defansa dönen Icardi. Geriye kalan oyuncuların hiçbiri özellik olarak defansa dönmüyor. E Galatasaray zaten defansta sıkıntı yaşadığı bir dönemdeyken bu tarz bir kadroyla da çıkılması Galatasaray'ın defansı daha çok zafiyet yaratmasına sebep oldu. Ve bu maçta Torreira'ya çok yük bindi. Ha, Torreira yine kalitesini gösterdi ve bunu çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor ama gün gelir Torreira'nın da kötü bir günü olur. O zaman Galatasaray ne yapacak? Bu da bir soru işareti yani Galatasaray'da. Ki bugün Galatasaray'ın savunması geçtiğimiz Young Boys maçına göre biraz daha iyiydi. Bugün Muslera da biraz daha iyiydi. Her ne kadar kırmızı kart görse de onunla konuşacağız zaten. Yani benim bugün Galatasaray defansında çok net gördüğüm bir sorun olmadı açıkçası.
Bugün aslında bence de Galatasaray defans anlamında iyiydi. Yani Nelson da geçtiğimiz maçlardan çok çok daha iyiydi. Kaan da yine aynı şekilde defansa belli bir güç katmış. Stoperler iyiydi. Torreira da ortada güçlü kaldı. Gabriel Sara da defansa çok döndü. Ama bu defans için iyi bir şey değil yani. Bu hücumun üretken olmadığını gösterir ki bugün Galatasaray zaten pozisyon üretemedi. İlk altmış dakikada şutlar sekize iki falan yanlış hatırlamıyorsam. İsabetli şutu da yoktu Galatasaray'ın. Zaten hem Icardi hem Batshuayi ileride topla bile buluşamadı bence. Icardi iki maçta da isabetli şut çekemedi. Galatasaray pozisyon üretmede çok sıkıntı çekiyor. Ziyech uzaktan şut çekerse çekiyor. Bir de Kerem hızlı bir oyuncu olduğu için defans arasından gidiyor yani. Bunun dışında Galatasaray'dan hiçbir hücum aksiyonu göremedik. Burada da şöyle bir çözüme gidebilirdi Okan Buruk. Icardi'yi en ileri atıp çift forvet oynamak yerine daha geriye çekip Ziyech'i de ortaya daha çok yaklaştırıp, yani bence zaten Mertens oynamalıydı. Mertens'i ortaya daha yaklaştırıp Icardi'yi de dokuz numara gibi oynatıp bu üçlü arasında bağlantı kurup top Batshuayi'ye ulaştırmayı denemek daha mantıklıydı. Çünkü Icardi playmaker bir oyuncu aynı zamanda. Kilit pas atabiliyor ki bugün de maçın belli başlı bölümlerinde çoğu orta sahanın atamayacağı paslar attı. Tabii bu demek değil ki Icardi sadece playmaker rolünde oynasın. Tabii ki Mertens'in yaptıklarını yapmayacak. Yine e, hücum yollarında Galatasaray kanattan geldiğinde içeri geçip kafa da vuracak. Pozisyona da girecek. Bitiriciliği iyi olduğu için ve pozisyon sezgisi iyi olduğu için kendine alan da oluşturacak. Ama yani bugün en azından Mertens'in yokluğunda bu taktik olmalıydı ve eğer Batshuayi ile çıkıyorsanız bitirici forvetiniz Batshuayi olması daha doğru.
Valla Icardi ile ilgili benim gözüme takılan şey, Icardi artık önemli maçlarda pek ön plana çıkmamaya başladı. Icardi'yi aslında Icardi yapan en önemli detaylardan biri de Galatasaray için çok kritik anlarda öne çıkmasıydı.
Daha ne kadar oyun kurucu rolünde oynamaya devam edecek? Yani Galatasaray Icardi'yi gol atsın diye aldı. Icardi'ye gol atması için çok yüksek maaşlar ödüyor. Tabii ki Icardi'nin playmaker rolünde olması Galatasaray için önemli ama Icardi bugün gol atmazsa ne zaman gol atacak? Icardi'nin bugüne kadar Galatasaray'a çok katkısı oldu. Ama Icardi de sadece Anadolu takımlarına gol atsın diye alınmadı. Eğer ki sorun Anadolu takımlarına gol atmaksa, örnek veriyorum, Diagne de atıyordu bunu. Asıl Icardi Icardi yapan şey bu tarz büyük maçlar. Geçtiğimiz senelerde bunu yapıyordu ama sakatlığından sonra Icardi'yi önemli maçlarda daha az görmeye başladık. E bugün de Icardi'yi mesela çok göremedik. Oyun kurucu tarafta Icardi'nin olması önemli ama Galatasaray'ın Icardi'yi görmesi gereken yer önemli maçlar. Icardi bu maçta öne çıkmalı. Oyun kurucu olacağı maçlar da çıkacaktır ama bu maçta oyun kurucu olması Galatasaray'a pek bir katkı sağlamadı açıkçası.
Abi ben şunu da söyleyeyim, bence Icardi'nin verimsiz performans vermesinin sebebi Okan Buruk. Yani yanlış yerde kullanıyor. Siz Messi'yi de Ronaldo'yu da rolü olmayan yerlerde kullanırsanız o adamlar da verimsiz performans sergiler, kötü oynar. Bence şu an Icardi formsuz değil. Yanlış yerde oynatılıyor, yanlış kullanılıyor. Icardi'nin şu anki problemi bu. Yani Icardi dediğimiz oyuncu son iki sezonda çıktığı maçtan çok skor katkısı yapmış bir oyuncu. E bu adam bu sezon pozisyona dahi giremiyorsa ben burada sıkıntıyı tamamen Icardi'ye de bağlamam açıkçası.
Tabii ki Icardi'nin bu sene formsuz olmasını taktiksel sebeplerde de açıklayabiliriz ama ben Icardi'yi geçtiğimiz senelerde mesela daha çok forvette görürken bu sezon daha çok oyun kurucu rolünde görüyorum. Senin de dediğin gibi büyük ihtimal Okan Buruk'un böyle bir talebi vardır. Ama forvet dediğinde içgüdüsel olarak gole de gitmeli yani. Yani bu kadar da rolüne bağlı olması bilmiyorum. Hani gerçekten hiç gitmiyor ataklara ya. Direkt yani sadece oyun kurucu rolünde takılıyor. Ama şu konuda tam hemfikir değilim. Icardi'nin daha iyi olduğu dönemlerde vardı. Şu an biraz da takımın da kötü olmasından sebep biraz formsuz olduğunu düşünüyorum ben.
Biraz da ben Okan Buruk konusuna değinmek istiyorum. Yani şimdi aklımdaki soru, sence ne kadar kredi verilmeli? Tamam, iki senedir belli bir başarı yakaladı ama Galatasaray iki senedir çıktığı her kritik maçı kaybetti. Kopenhag maçı olsun, Fenerbahçe maçı olsun, Süper Kupa maçı olsun, Young Boys maçı olsun ki Young Boys bence bunlar arasında en kötüsü. Çünkü altmış milyon euroluk bir takım şu ana kadar galibiyeti bile yok ve içeride dışarıda kaybediyorsun. Yani Galatasaray'ın en azından bir iç saha üstünlüğü vardı. İç sahada kazanıyordu. Bugün o da gitti yani. İç sahada Galatasaray böyle oynamamalı ki şu an Galatasaray'ın oynadığı oyun gelecek de vaat etmiyor.
Şimdi ilk sorunla başlayayım. Okan Buruk'a kredi verilmeli mi? Tabii ki verilmeli. Şimdi Okan Buruk'un kritik maçlarda puan kaybettiği doğru. Ama Okan Buruk'un iki yıldır Galatasaray'da oluşturduğu bir sistem var. Galatasaray'da oluşturduğu bir düzen var. Ve iki sene boyunca bu düzenin ekmeğini iyi yedi. Oyuncularından iyi verim aldı. Yönetimiyle, taraftarla birlikte iyi bir sinerji oluşturdu. Ama üçüncü seneye geldiğimizde Okan Buruk'un dışında gelişen şeyler oldu Galatasaray'da. Bunun başında Erden Timur'un gidişinden tutun, kulüp içerisinde yönetim tarafında değişen dengeler vesaire. Şimdi neden Erden Timur'a bağlıyorum? Erden Timur gittikten sonra Okan Buruk'un üzerine biraz daha yük bindi. Şimdi bu yük binmesi de Okan Buruk'ta olumsuz bir etki yarattı. Yani Florya'daki angarya işleri de biraz Okan Buruk'a kalmış gibi duruyor. Şimdi Erden Timur olduğu zaman bu tarz görevler arka planda halledebiliyor ve Okan Buruk da o zaman daha çok takıma odaklanabiliyordu. Şimdi Okan Buruk da benim gözlemlediğim ve genel görüşte de bu söyleniyor. Hani biraz daha üzerine yük bindiği için tam olarak takıma odaklanamadığı söyleniyor. Ayrıca bir de şu da bir gerçek ki hadi diyelim Okan Buruk gitti. Okan Buruk'u gönderdik. Kimi getireceksin yerine? Daha düşük bir profili getiremezsin.
Fatih Terim gelecek.
Ya Fatih Terim gelir ki ben gelmesi gerektiğini düşünmüyorum. Hocanın dönemi bitti yani. Hoca Galatasaray için çok iyi şeyler yaptı ama herkesin bir süresi var.
Bence de öyle.
Fatih Terim dışında kimi getireceksin? Okan Buruk'tan düşük birini getiremezsin. Daha üst birini getireceksin. Ya böyle Mourinho kalibresinde birini getirmen lazım Okan Buruk'un üstüne. Çünkü iki sene boyunca puan rekorları kırmış bir hocanın ardından yeni bir hocayı getiremezsin. İsimli bir hoca getirmen gerekiyor. Örnek veriyorum Zidane. Şimdi Zidane gelecek. Zidane geldikten sonra örnek veriyorum bu takımı tekrardan oluşturması, bu takıma tekrardan dengeye oturtması, yönetimle ilişkileri vesaire. Bu Galatasaray için çok uzun bir süreç olacak. Bu süreç tabii her yeni gelen hoca için olacak. Ve bu süreçte Galatasaray belki de bir senesini kaybedecek. Bunun benzerini Galatasaray yaşadı. Fatih Terim iki bin on üç on dört sezonunda gittikten sonra yerine Roberto Mancini geldi. Fatih Terim'den kötü bir hoca mıydı? Hayır. Hatta bir tık daha üst bir kalibreydi. Mancini geldikten sonra ne oldu? Takımdaki karışıklık devam etti. Mancini zaten olayı toparlayana kadar sezon bitti. Ayrıldı. Yani Galatasaray'da eğer ki bir şey değişmesi gerekiyorsa bence yönetimin değişmesi gerekiyor. Ya Dursun Özbek yönetimi başarıları olan bir yönetim olsa da eksileri her zaman artılarını daha çok geçiyor. Yani hani bir laf vardır ya, balık baştan kokar diye. Eğer Galatasaray'da gerçekten bir değişim yapılmak istiyorsa ilk olarak başa bakmak gerekiyor.
Bence de Okan Buruk'a kredi verilmeli. Çünkü dediğin gibi gitsek kim gelecek? Bu bir. İkincisi, şunda da sana katılıyorum. Ya bu bütün olanlar Okan Buruk'a yazmaz bence. Eğer Galatasaray bu sezon başarısız olursa ilk olarak bu başarısızlık kesinlikle yönetime yazar. Çok kötü süreç yönettiler. üç dört aydır Galatasaray sürekli bir bataklığın içinde, hem maddi hem kulüp içi futbolcu ilişkileri olsun çok kötü bu durumda ve Okan Buruk da bundan illaki etkileniyor. Ki bence Okan Buruk'un formunu düşüren de biraz bu yönetim tarafı. Okan Buruk bence iyi bir hoca. Daha da iyi olacak. Yeterli mi? Onu tam bilmiyorum. Süper Lig için yeterli ama Şampiyonlar Ligi için daha tam değil. Sonuçta iki senelik belirli bir başarı var. Ki şu da unutulmamalı. Okan Buruk gelmeden önce Galatasaray on üçüncüydü. Yani takım baştan kurdu. Ya takımı o raddeden bu raddeye getiren de Okan Buruk. Yani bugün Young Boys karşısında elenmesini sağlayan, bu noktaya getiren de Okan Buruk. Bu yaptıkları da unutulmamalı. Ondan dolayı ben en az bu sezonluk kredi verilmesinin gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray bu sezon kötü oyun oynuyor. Toparlanması da bence çok zor çünkü Galatasaray'ın çok eksiği var ve tamamlayacak gücü de yok. Bu da bence yönetimin suçu. Ama yani tüm başarısızlığı da Okan Buruk'a yazmak bence Okan Hoca'ya da bir yerde haksızlık oluyor.
Şimdi tabii bugün maçta yaşanan şeyler de oldu. Şimdi ilk olarak Young Boys'u tebrik ediyorum. Türk takımlarını çok iyi çözmüşler. Taraftar profilimizi çok iyi çözmüş adamlar. Gerginlikten beslendiğimizi çok iyi çözmüşler. İki hemen sahanın içine girdiler. Geçmiş olsun. Galatasaray orada hemen dağıldı. İki şişe atıldı falan, zaten orada on dakika gitti. Galatasaray'da ondan sonra gol yedi. Bitti. Yani Fenerbahçe maçında oluyor, Galatasaray maçında oluyor. Şu tepkilerimizi bir türlü dizginlemeye alışamadık. Bir doymadık şu kaosa. Ne zaman ki bir takımımız iyi gitse hemen bir ters bir şey oluyor. Ama diyorum ya, gerçekten Avrupa takımları bizi de biraz çözmüş bence. Artık yani bu bizim markamız gibi bir şey oldu yani. Hani bu bizim bir zaafımız yani. Ülkece bir zaafımız olmuş. Fenerbahçe oldu. Bugün Galatasaray oldu. Ha, tabii ki bu Ugrinic ve Koley'in saha içine girerek çıkmasını da gerektirmiyor. Hakemin de ben neden bir sarı kart bile verdiğini anlamıyorum ikisine de. Ya ikisine sarı kart bile vermedi. Uyarı verdi geçti. Diğer tarafta Kaan Ayhan'ı ittiler. Kaan Ayhan'la birlikte onu iten oyuncuya da verdiler. Yani ya ben kartlarla ilgili böyle düşünüyorum açıkçası. Hakem biraz daha adil olabilirdi.
Ya ben bu konuda sana katılmıyorum. Ya çünkü sonuçta adamlar senden üç kat güçsüz ve tek taktikleri kontra atak oynamak ve onda çok güzel oynadılar bence. Ya bu kadar hızlı kontra atağa çıkan bir takım izledim ben hatırlamıyorum. Çok hızlı çıktılar, çok iyi atak geliştirdiler. Ya bu takımın yapacağı şey zaten oyunu soğutmak olur bir yerden sonra ki zaten Galatasaray altmıştan sonra maçı tek kale oynamaya başlamıştı. E sen zaten doksan artı sekseninci dakikalar falan da yanlış hatırlamıyorsam yüz yetmiş dakika eğer kendinden bu kadar güçlü bir takıma üstünlük kuramıyorsan bunları da göze alman gerekiyor. Gerginliğini de o seviyede tutman gerekiyor. Sen burada ateşe körükle gittin. Adamların ekmeğine yağ sürdün ve işi iyice berbat ettin. Burada Galatasaray taraftarına da söylüyorum. Ortalığı kızıştıran Muslera'ya da söylüyorum. Yani burada biraz daha sakin olmaları gerekiyor. Tabii ki Young Boys oyuncuları sarı kart da görmeliydi. Bu da doğru ama bence mağlubiyetin sebeplerinden ilk ona bile girmez.
Ya ben zaten şey demedim hani yanlış anlaşılmasın. Ben direkt ana sebebin bu olduğunu söylemedim ama hakemin de yine daha adil davranması gerektiğini düşünüyorum.
Ha, biliyorum onu.
Özellikle Kaan'la Males birlikte yetişmişlerdi. Ben özellikle o konuda adaletsiz olduğunu düşünüyorum. Hani Kaan orada itiliyor. Yayıncı kuruluş da öyle göstermişti bize. Kaan orada itildiği için ben Kaan'ın kart görmesini yanlış buluyorum. Muslera'nın kırmızı kartı maalesef ki doğru. Rakip takımın gol atan oyuncusuna tekme atmak olmuyor yani. Hani tabii ki oradaki reaksiyon, oradaki adrenalini anlayabiliyorum ama sen de Galatasaray kaptasın. Hani biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Yani Muslera'ya değinmişken bugün Muslera da iyiydi yani. Geçtiğimiz maça nazaran daha iyiydi. Bugün iyi bir performans sergiledi. Her ne kadar kırmızı kart görse de. Bugün Muslera da Galatasaray'ın olumlu diyebileceğimiz isimlerinden biriydi. Her ne kadar gol yemiş olsa da ki o gol de çoğu kaleci tarafından yenilebilecek bir gol. Hani hızlı bir kontra atakta aşırtma vuruş kalecileri çok çaresiz bırakabilecek bir pozisyondu.
Young Boys'un zaten çok güzel kontratak yaptığını söylemiştik. Defansta da güzel boşluk oluşturdular. Yani dediğim gibi Muslera'nın golü yapacağı bir şey yoktu ama yine geçtiğimiz maçlara nazaran daha iyi Muslera vardı. Şu konuda sana katılıyorum. Fakat artık Avrupa Ligi'nde Galatasaray neler yapar, nasıl bir kura çeker? Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem Galatasaray orada. Bunu konuşacağız artık yani önümüzdeki bölümlerde.
E tabii senin de dediğin gibi Galatasaray için hala Avrupa macerası devam ediyor. Her şey bitmiş de değil. Avrupa Ligi'nden mücadele edecekler. Gerçekçi olmak gerekirse tabii ki Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde bir yerlere varması daha kolay Şampiyonlar Ligi'ne nazaran. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmek de ayrı bir prestijdir. Şimdi Galatasaray'ın yapması gereken önüne bakması ve bundan sonra Beşiktaş maçından bu yana yaptığı hataları değerlendirip bir çıkarım yapması ve yoluna doğru çıkarımlarla devam etmesi. Aksi halde herhangi bir çıkarım yapılmazsa Galatasaray'ın sezondan mal olabilecek şeyler yaşanabilir Galatasaray adına. Evet, teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.